Herkese merhaba. Diyelim ki evinize hırsız girdi. Ee, kardeşiniz de hırsızı yakaladı. Ama hırsız e, birden kardeşinizi suçlamaya başladı. Siz de kırk yıllık kardeşinize değil de hırsıza inandınız e, ve kardeşinizi suçlamaya başladınız. Gürültüye, suçlamalara gelen konu komşu ve akrabalar da hırsıza inandılar ya da inanmayı tercih ettiler farklı sebeplerle ve e, kardeşinizi hep birlikte suçladınız, linç ettiniz. Çok saçma değil mi? Hatta bir süre sonra da hırsızı mahalleye muhtar seçtiniz. Kulağa ne kadar saçma geliyorsa Türkiye'de iki bin on altıdan yaşa-, beri yaşanan FETÖ cinneti de aslında bu kadar saçma. Eksiği var, fazlası yok. Ama işte bu cinnete, e, kurban verilen masumların, e, sayısı artmaya devam ediyor. on dört Ekim günü sosyal medyada korkunç fotoğraflara uyandık. Çoğumuzun aklından hiç gitmeyecek, e, fotoğraf kareleriydi bunlar. K H K'lı bir polis memurunun hapishanede nasıl can verdiğini gösteriyordu. E, bu haberinden dolayı Sevinç e, Özarslan'ı tebrik etmek gerek. Kendisi Bol Medya'da, e, canla başla bütün insan hakları ihlallerini haberleştiriyor, tarihe not düşüyor. E, bu fotoğraf neden hepimizi sarstı? Çünkü herkes şimdiye kadar duyduğu, okuduğu, dinlediği insan hakları ihlallerini bir fotoğrafta, e, hepsini bir anda gördü. Affedersiniz, neredeyse ahır gibi bir yer. Korkunç rutubetli duvarlar, bakımsızlık, e, içinde olduğu belli olan bir cezaevi hücresi ve orada tek başına can veren bir insan. Fotoğrafta gözüken bu insan olmasına rağmen hala amalı fakatlı cümleler kuranlar da yok değildi. E, Mustafa Kabakçıoğlu K H K'lı bir polis memuruymuş. Tıpkı on binlerce benzeri gibi. İşini kaybetmekle, e, yetinmemişler, e, işini kaybetmekle kalmamış. iki bin on altıda herkesin hayatını, herkesin derken, e, milyonlarca insanın tabii, hayatını telafi edilmeyecek derecede mahveden, yıkan on beş Temmuz sonrası hapse konulmuş. E, doksan kilo girdiği hapiste yedi ay sonra elli kiloya düşmüş. Şeker hastası olmuş. E, tıbbi bakım alamamış. Bu arada günlükler tutmuş, dilekçeler yazmış. Hatta son dilekçesinde saygılarımla arz ederim diyor. Yani eli kolu tut-, zor tutarken bile, e, saygılar demeyi ihmal etmemiş bir memurdan bahsediyoruz.
Bu insanın suçu ne olabilir? Yani sosyal medyada kendisi vefat ettikten sonra e, mesela işte Aykut Erdoğdu, C H P'li milletvekili Aykut Erdoğdu, suçu ne olursa olsun diye başlayarak bir tweet atmış, işte kabul edilemez diye. Ee, insanın içinden şunu diyesi geliyor. Yani siz bir vekilsiniz. Gayet iyi biliyorsunuz bu insanların suçsuz olduğunu. Suçu ne olabilir? Bankaya para yatırmak mı? Legal bir bankaya ya da bir yardım derneğine e, bağışta bulunmak mı? Ki öyleymiş zaten. Mustafa Kabakçıoğlu'nun suçu tırnak içerisinde Kimse Yok Mu Derneği'ne beş T L bağışta bulunmakmış. Dolayısıyla herkes aslında bu insanların masum olduğunu biliyor. Ama yıllardır yaşanan bu zulümlerden sonra bu fotoğraf karesi önümüze düşünce hepimiz Mustafa Kabakçıoğlu'nun yerine kendimizi koyduk ve acaba o son dakikalarında, son günlerinde neler yaşadı, ne kadar büyük acılar yaşadı dedik. Günlüklerinde bir kısmına değinmiş kendisi. Mustafa Kabakçıoğlu bir tanesinde diyor ki düşüp bayıldıktan sonra hapishanede acile e, kaldırıyorlar. Fakat e, araçtan inecek hali yok. Görevlilerden birisi e, ben benim görevim işim değil diyor. Peki diyor, tekerlekli sandalye getirin, beni ona kelepçeleyin. Onu da reddediyorlar ve o hasta haliyle adam acil servise yürütülmek zorunda kal- kalıyor. Bu örneklerden sadece bir tanesi. Kim bilir bu durumda kaç tane hasta, hasta hapishaneye girdikten sonra sağlığını toplama kamplarına dönüşen hapishanelerde sağlığını kaybeden kim bilir kaç kişi var. Ve bu sadece bizim duyduğumuz, önümüze düşen fotoğraf. Neyse ki Mustafa Kabakçıoğlu'nun fotoğrafı e, vicdanlarda bir nebze de olsa bir uyanmaya sebep oldu ve farklı kesimler, insanlar fotoğrafı paylaşmaya başladı. Mustafa Kabakçıoğlu'nun plastik sandalyedeki ölümü sosyal medyada infiale sebep olunca e, e, Gümüşhane Başsavcılığı bir açıklama yapmak zorunda kaldı apar topar. Daha önce ne e, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun ne ailenin sesini duyan e, savcı tabii ki kendi derdine düştü. Kendisini kurtarmak için e, yalan yanlış ifadelerle ismini bile belirtmeden sadece Gümüşhane Başsavcılığı diye, sanki adı sanı yok mu? Bununla, bu, bu kararlara imza atan insanlar kim? E, savcılık yalan söyledi. İşte e, hastaneye gitmek istemedi dedi. İnsan sadece mekan değiştirmek için bile hapishanede hastaneye gitmek iste- isteyebilir. Kaldı ki dilekçeleri, mektupları, günlükleri ortada. Maalesef e, bu ölümde, hatta bu cinayette e, herkesin payı var aslında. E, FETÖ diyen, e, bu cinnete e, ortak olan, sahip çıkan, destek olan kim varsa Mustafa Kabakçıoğlu'nun aslında e, ölümünde hepsinin az ya da çok, çok bir payı var. Ve hala ölümü sonrası e, K H K'lı masum bir polis memurunun, e, mesleği fark etmez, ev hanımı da olabilirdi, doktor da olabilirdi, e, herhangi bir siyasi tutsak da olabilirdi elbette. E, bu K H K'lının ölümünden sonra bile hala intikamcı hislerle tweetler yazanlar gördüm. Bir tanesini e, Rastladım e, sosyal medyada. Sonra tekrar görseydim, yani bazen takip etmedikleriniz önünüze düşüyor malum. E, tekrar görseydim cevap yazacaktım. E, ama göremedim, rastlayamadım. O yüzden buradan bahsetmek istiyorum. Kürt olduğu anlaşılan bir Twitter kullanıcısı, işte cemaat bize e, işkence yapmış olsa da, ailemden insanları tutuklasa da, hapislere atsa da e, bu kabul edilemez demiş. Ve kardeşim, Mustafa Kabakçıoğlu mu yaptı bunları? Kim yaptı? Yani hadi işkence yapanları bilmiyorsunuz diyelim. Ama e, ailenizden insanların tutuklanmasına sebep olan savcı ve hakimlerin isimleri kararlarda yazılıdır değil mi? O zaman bunları kim yaptıysa, kimi suçluyorsan onların ismini ver. Yani milyonlarca, binlerce, yüz binlerce insanı aynı torbaya koyup e, suçlamanın ne anlamı var? O zaman işte bu soykırıma ortak oluyorsunuz hepiniz. Tamam, suçun şahsiliği ilkesi Türkiye'de rafa kalkalı çok uzun zaman oldu da hiç mi vicdanınız yok? Hiç mi aklınızı zerrece kullanmazsınız da e, cemaat diye bir, bir e, adamın ölümü üzerinden yine milyonları suçlama yarışına girersiniz? İşte bu nedenle diyorum ki hepiniz oradaydınız. Mustafa Kabakçıoğlu ve benzerleri, Gökhan Açıkkollu, Küçük Ahmet ve benzeri tonla insan, insan bunlar, hayat, hepsinin birer ailesi, umutları, e, e, hayatları, çalınan hayatlarından bahsediyoruz. Mustafa Kabakçıoğlu kırk dört yaşında üç çocuk babasıymış. Şimdi o çocuklara gidin anlatın bakalım FETÖ'yü. Şimdiye kadar FETÖ söylemine, cinnetine destek veren, muhalefetinden medyasına, sözde sivil toplumundan akademisine, yargısına ve sade vatandaşına kadar herkesin ama herkesin Mustafa Kabakçıoğlu'nu ölüme getir, götüren bu süreçte az ya da çok payı var. Hepiniz oradaydınız. Yani masumlara değil hırsıza inanmayı seçerken bu yolu tercih etmiş oldunuz. Bu insanların öldürülmesine, bu insanlara sessiz ve yavaşça soykırım uygulanmasına giden yolu açtınız ve hala da FETÖ diyerek bu yolu, e, bu, bu yolu meşrulaştırıyorsunuz. Yine de mesela Halk T V'nin on beş Ekim bülteninde Mustafa Kabakçıoğlu haberine yer vermesi umut vericiydi. E, geç kalmış ama umut verici bir adım. Çünkü gece gündüz FETÖ diyerek Türkiye'ye hukuk devletini geri getiremezsiniz. Yine de tek çare e, ortak hukuk, herkes için hukuk paydasında birleşmek e, ve bu acılara son vermek. E, daha fazla masum insan acı çekmesin. K H K'lar iptal edilsin. Hukuka ucundan da olsa geri dönülsün. Eğer tüm toplum ortak tepki verirse sonuç alınabileceğini pek çok vakadan biliyoruz. O yüzden hadi Türkiye, artık uyanma vakti. Artık hırsıza değil, masumlara inanma vakti.